Değerli izleyenlerimiz merhaba. Dalgınım Sana'da Kızılcagün TV'de yine değerli bir sanatçımızla birlikteyiz. Onu biraz daha size tanıtabilmek için bir sohbet yapacağız. Sevgili Özgür Bey'le birlikteyiz. Nüans Seramik'teyiz. Sizin mekanınızda. Merhabalar Özgür Bey.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Öncelikle bu güzel mekanda bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ne demek, her zaman. <laughs> Biz teşekkür ederiz.
Özgür Beyciğim, ben sizi uzunca bir süredir mi bilmiyorum ama takip ediyorum. Burada yaptıklarınızı izliyorum. Camla harikalar yaratıyorsunuz. Bu camla harikalar yaratmak nedir? Nasıl yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Evet, cam benim eskiden beri ilgimi çeken bir alandı. Seramik de asıl branşım seramik ama.
Zaten Nüans Seramik'teyiz değil mi şu anda?
<laughs> Evet.
Evet.
Ama işte cam da çok ilgimi çekiyordu. Bu tabii okulda bunun çok eğitimini almadık işte açıkçası. Bu ancak deneme yanılma, atölye çalışmalarıyla bunu geliştirerek işte seramik eğitimi aldık.
Okulda ne eğitimi aldınız?
Yani güzel sanatlar seramik bölümü eğitimini aldık.
Ama bu ciddi bir altyapı oluşturuyor, öyle değil mi?
Tabii seramiği bilmek, hep ben onu söylerim zaten. Şimdi bizim güzel sanatlarda işte resim bilince sadece resim, işte özgün baskı yaparsınız. İşte seramiği bilince grafik de yaparsınız, animasyon da yaparsınız, heykel de yaparsınız, iç mimari de yaparsınız. Yani çünkü malzeme bilgisi çok önemli. Bir defa kullandığımız malzeme fırında şekillenen bir malzeme. Cam da aynı şekilde ama tabii yapıları birbirinden çok farklı. Yapmak istediğiniz işi onun camın kurallarına, seramiği de seramiğin kurallarına göre yapmak gerekiyor. Uğraşıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. <laughs> Umarım güzel şeyler çıkıyordur. <laughs>
Ben biliyorum ki dev eserler de çıkarıyorsunuz. Örneğin Ankara'nın büyük alışveriş merkezlerinden birinde 12'şer metre miydi? Kaç metreydi?
Evet, her biri yaklaşık 12'şer metrekareden 60 metrekare bir 4 çalışma, doğru.
Evet. Genelde 12 diyorum, 11, 14 diyorum. Yanlış, bu sefer doğru söyledim.
Doğru.
12 metrelik bir eser, seramik, hem de nasıl diyelim, toplumun hele hiç vazgeçemediğimiz bu alışveriş merkezi gibi bir yerinde 24 saat değil, orası kapanıyor belli bir saatte ama kapanana kadar açıldığı andan itibaren bir sanatı sergiliyorsunuz aslında. Burhan Hocam'ın hani şu anıtlar 24 saat sanat eseridir, toplumun hizmetindedir diyor ya, sizinki de alışveriş merkezine giren birinin belki de farkında olmadan göz zevkini okşayan bir sanat eseri. Bu tip eserleri, bu derece büyük eserleri Bu gördüğüm şu 3-4 metrekare masada mı yapıyorsunuz?
Hı hı. Evet, bu atölyede yapıyorum ben. Yani atölyem yaklaşık benim burası 250-300 metrekare civarında bir atölye ama tabii yani iş tezgaha kalıyor.
Masaya kalıyor. 300 metrekare ama evet, tezgaha kalıyor iş.
Sonuçta tabii. Önce bir projelendirmek önemli. Tabii ben şeyi çok seviyorum işin açıkçası.
Evet.
Eserlerin gerçekten heykel de öyle, seramik de öyle, bu panolar özellikle. Halkın algılayabileceği, görebileceği, gezebileceği yerlerde var olması mutluluk veriyor. Yani evimde oturup onun bir kişinin görmektense ama insanın, toplumun görmesi, topluma mal olması çok önemli bence. Dediğiniz gibi bu eserleri önce bir proje aşamasında bir kağıt üzerinde çizimini yapıyoruz. Daha sonra onu işte ölçeklendirip o ölçeklerde birebir çamur üzerinde çalışıp tek tek onları tekrar kesip parçalayıp fırına girecek ölçülerde yüksek derecelerde fırınlayıp iki defa fırınlama işlemi yapıyoruz. Hem püskül fırını hem sır fırını.
Sizin fırınlarınızı da ayrıca bir değinelim, bir paragraf açalım. Burada gerçekten güzel, büyük boylu boyutlarda, ebatlarda fırınlar var.
Evet.
Peki bu 12 metrekarelik bu eser kaç parça aslında? Birleşiyor çünkü.
Yani hatırladığım kadarıyla her bir kendi içinde de 3 grupta ben hatırladığım kadarıyla her biri 170'şer parça falan gibiydi, öyle hatırlıyorum.
Kabaca. Evet. 170'er parça.
Parça. Yani bir tanesinde 3 çarpı 170 gibi bir birim vardı. Çarpı 4 diyeceğiz bunu. Yani o ebatta birimler. Çünkü çok hatırlamıyorum ama bayağı bir <laughs> puzzle gibi. <laughs>
Bu 170 küsür parçayı aldınız. İskeleler kuruldu. Bir de oraya montesini dinleyelim.
Tabii. Bizim tabii atölyede şekillendirmemiz bunu yetmiyor. Yani <laughs> atölyede bunu şekillendiriyoruz, yapıyoruz, bir araya giriyoruz.
Mümkün değil.
Bunu önemli olan yerinde bir araya getirebilmek, yerinde kurabilmek.
Evet.
Mutlaka güçlü bir altyapıya ihtiyaç var. Önemli, çok önemli bu. Çünkü altyapıyı iyi, düzgün hazırlamadığınız zaman, çünkü bu eserler en az 20 yıl, 30 yıl, 50 yıl, belki 100 yıl aynı anafartalar içerisindeki eserler gibi uzun yıllar kalacak eserler. Dolayısıyla altyapısının ve montajının çok iyi yapılması lazım. O konuda ben çok hassasım. Altyapıyla çok uğraşıyorum. En azından altyapıyı kendi istediğim seviyeye getirmek için. Daha sonra da iyi kuvvetli yapıştırıcılarla sırayla bunları bir usta yardımıyla beraber
Yani o 10 metrelik iskeleye ustayla birlikte siz de çıkıyorsunuz.
ben de çıkıyorum. Kesinlikle, kesinlikle.
Yavaş yavaş aşağı mı iniyorsunuz? Yavaş yavaş yukarı mı çıkıyorsunuz?
Aşağıdan yukarıya doğru <laughs> kademeli çıkıyoruz.
Yukarıya doğru çıkıyorsunuz.
Asla asla ustanın yanından ayrılmıyorum. Çünkü her bir parçayı doğru koymak zorunda ve yerine oturtmak zorunda. Yoksa Birer milim, ikişer milim boşluk bıraksa mutlaka gönyesinde sapmalar olur. Bir araya gelmede problemler oluşur.
Çünkü çizgi gidiyor. Hiç sanattan anlamayan bile bir dakika ya çizgi buradan şaşmış diyebilir değil mi?
Tabii kesinlikle.
Motif bozuluyor çünkü siz bu 170 parçada bu derece ince bir işçilikle aslında ciddi bir sanatla bunu bir araya getiriyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Dolayısıyla bunun aslında aylarca süren oraya yapıştırana kadar aylarca süren bir süreci var. Doğru mu?
Doğrudur, çok doğru. Çünkü seramik biz çamuru şekillendirmeye başladığımız andan itibaren yaklaşık %9, %10 oranında küçülme yapar. Yani alçıpan gibi, tabii bunu çok, mutlaka bunu hesaplamanız lazım.
Bunu da hesaplayacaksınız.
Çünkü her bir parça ayrı ayrı çıkacak ve her bir fırındaki rejimden dahi fark eder bu. Çamurun ıslak, çok mu sulu geldiği, çok mu kuru geldiği, işte pişme derecesi, bunların hepsi çok önemli. Çünkü dediğim gibi hazır bir malzeme alıp kesip kullanmıyorsunuz. Yaptığınız malzeme %10 civarında küçülmeye uğruyor. Hesaplamaları iyi yapmazsanız hem işin motifi bozulur, deseni bozulur, tasarım bozulur. İşte mutlaka ben o konuda çok titizim. Öyle bir milim sapma olmayacak. Ama fark ediliyor.
Harika.
İnsanlara ben hep bunu söylüyorum. Yani baktığınız zaman orada bir hata görmeyeceksiniz. Yani iyi bir iş orada.
Güzel. Ellerinize sağlık. Motif demişken hangi motifler var? İlkinde bir Anadolu'nun kadim <laughs> uygarlıklarının motifini hatırlıyorum. O gitgide soyutlaşıyor mu? Nasıl oluyor?
Evet, aynen soyutlaştı. Benim figürlerim çalışmamda zaten var. Çıkış aslında belki Aztek mayaları da hissettiriyor ama ben de hep böyle bir güneş sembolü, bir doğurganlığı sembolize eden bir güneş sembolü. Ama bu nereden geliyor? Bizim Anadolu'dan geliyor.
Bereket.
Bereketten geliyor.
Bereket anadan mı geliyor?
Bereket tanrısından geliyor. Evet.
Evet.
Çünkü Kibele Anadolu'da bu topraklarda bir bereket simgeli, doğurganlığın bir simgeli. Ben de bunu o güneş sembolüyle hissettirmeye çalışıyorum. Aynı zamanda bu idollerde, kibelelerde soyutlayarak, yorumlayarak işte camlarda daha farklı modern şeylere, çizgilere taşı. Yani atabildiğimi attım, daha soyut, daha sade hale getirebildim diyeyim size.
Peki şunu yapmak istiyorum dediğiniz ne var?
Ya şöyle bir şey, yapmak istediğim çok şey. Ben proje yapmayı çok seviyorum. Yani çok şey var aslında gerçekten.
Güzel. Çok şey var. <laughs>
Yani büyük projelerde imza atmayı çok seviyorum. Yani yapacağım projeler hep büyük olması, etkili olması. O tip şeyler beni heyecanlandırıyor. Daha çok heyecan veriyor. Yani oturup bir kişisel sergi yapmaktansa büyük bir projeye imza atmak benim için çok daha önemli. Çünkü sergi açıyorsunuz, götürüyorsunuz, 2-3 tanesi satılıyor veya 5-10 tanesi satılıyor. Geri geliyorsunuz, o işler kaybolup gidiyor. Yani kaybolup gidiyor derken birilerinin evlerinde yaşıyor ama toplumdan uzaklaşıyor. Ama Bizim hep eskiden bilirsiniz kurumlarda hep girişlerde hep büyük devasal panolar hep yer alırdı. Yani yine müteahhitler çok ciddi yatırımlar yapıp güzel binalar yapıyor ama o binalara karakter katacak, kişilik katacak orada aslında bir orijinal sanat eseri. Yani bu seramik olur, resim olur, heykel olur, bir baskı olur. En azından müteahhitler yani bu binanın girişlerine böyle orijinal, tabii yani bunlardan birer tane eser koysalar hem bizim bu alanda
Plastik sanatlar. Gelişmiş ülkelerde gördüğümüz gibi sokaklarında, binalarında, yürüdüğünüz her yerde gördüğünüz gibi değil mi?
tabii yani maalesef bakıyorsunuz Necati Bey, ben görüyorum, çok üzülüyorum. Gidip buraya dijital baskı resim basıyorlar. Yani en azından bir güzel sanatlar öğrencisinden, resim bölümünün öğrencisinden ona da katkı olur, ona da bir motive olur, destek olur. Orijinal en azından birebir bir tane yağlı boya tablo alıp oraya koysa ne kaybeder, ne olur yani.
İzleyenlerimiz Özgür Bey ne kadar güzel anlattı, ben de bu sanatı öğrenmek istiyorum dedi. Bu mümkün mü?
Evet. <laughs> Tabii, tabii, tabii.
Ben öğrenmek istiyorum. Nasıl mümkün?
Ben uzun zamandan beri ara sıra yani sürekli olmamak kaydıyla şey yapmak isteyenlere, böyle bu konuda atölye kurmak isteyenlere kurslar düzenliyorum.
Kurslar
Kurs demeyeyim, kısa süreli eğitim diyeyim daha doğrusu. Çünkü kurs dediğiniz zaman, çünkü piyasada o kadar çok hobi kursları var ki.
kısa sürede öğreniyor, gidiyor, yapıyor.
Evet, evet. Yapma, doğrusu o. Yani ben çünkü hem onun zamanı değerli hem benim zamanım değerli. Ona kısa vadede, kısa sürede o işi gerekli kriterleri öğretip kesinlikle bu çünkü bir ayda iki ayda öğretilecek bir olay değil.
En azından temelini.
Ben yaklaşık 27 yıl olmuş okuldan mezun olalı. <laughs> Halen daha öğreniyorum. Yani biliyorum biliyorum diyemiyorum.
<laughs> Güzel.
<laughs> Çünkü o kadar çok sürpriz, o kadar çok şey var ki.
O zaman benim kursum 25 yıl falan sürecek gibi bir durum oluyor.
<laughs>
Öyle olmaz. Peki, siz burada izleyenler şimdi bunu biz konuşurken de görecekler. Fırınlarınız var burada birkaç tane.
Evet, evet.
Ve çok da aslında bu boyutta fırın da yok. Bu fırınların ne özelliği var? Her yerde bulamıyoruz mesela bu fırınları.
Bizim fırınlarımız tabii yüksek dereceli fırınlar. 1400 derecelik fırınlar. Yani teknolojik olarak çok özellikli fırınlar. Dolayısıyla böyle tabii eskiden ithal çok gelirdi ülkemize, böyle yapılırdı ama şimdi aynı zamanda benim de bayisi olduğum Revsan firması var Kütahya'da. Çok bu anlamda çok seramik sanatına gerçekten Türkiye'de çok büyük katkıları olan bir firma. Onlarla beraber Türkiye'de yine seramik atölye kurulumları, üniversitelere, atölyelere böyle kurulumlar yapıyoruz. Bu kendi tecrübelerimi bir yandan bu şekilde de değerlendiriyorum. Bilgi ve tecrübelerimi yardımcı oluyorum yeni kurulum yapanlara.
Bir büyüğünü daha alıyorsunuz ama görüyorum. Bir büyüğünü daha alıyorsunuz.
Ya işte şey bu araba nasıl değiştirilir gibi <laughs> herhalde seramik fırında böyle bir şeyse herhalde teknolojik olarak daha yükseği, daha kalitelisi her zaman böyle.
<laughs> Bunun bir saatteki ne elektrik harcıyor? Bir o konuda şöyle küçük bir bilgi alsak.
Şöyle söyleyeyim, benim fırınım şu andaki 35 kW'lık bir fırın.
Evet.
Yani 1 saat değil 12 saat yanı oldukça yüksek tabii.
Mesela bir buzdolabıyla karşılaştırırsak.
Onun çok hesabını yapmadım ama 12 saat yaklaşık yanıyor seramik fırını.
Üstelik
Tabii sıfırdan derecesine gelinceye kadar kaç derece çalışacaksınız. Ama yaklaşık tahmin ediyorum fırının çok 200-250 lira civarında bir yanışı. O kadar çok bir şey yok. Yaptığınız ürüne istinaden
yani bir buzdolabının aslında 3-5 ayda harcadığı.
tabii.
Mesela şunu kaç derecede yapıyoruz?
Bunlar füzyon cam çalışmaları.
Füzyon cam.
Bunun fırını ayrı. Seramik fırından ayrı bir fırın. Camın ben de bunu da mevcut tabii.
Bunlar sizde var.
Bu 820 derece, 800-820 derece arasında camın işte kaynaşarak birbirine yapışması sonucu elde ettiğimiz çalışmalar. Cam tabii seramiğe göre çok daha farklı. Seramikte biz mesela bir ürünü yakarız. Sıfırdan başlar ya 35 dereceden başlar, derecesine gelir, kapanır. Ama camda aynı değildir. Camda çıkış diyagramımız gibi bir de iniş diyagramımız vardır. Yani ısıtarak soğuturuz. Tansiyon hikayesi, yani camın
Birden çünkü çatlar patlar.
tabii tansiyonunu almak gerekiyor.
Çatlar mı patlar mı?
Aynen çatlar. Yani fırından çıktıktan sonra eğer tansiyonunu almadıysanız bir süre sonra da olduğu yerde cam patlar.
Çatlar.
Niye patladı? İşte nazar değdi falan hikayesi o. <laughs> Tansiyon hikayesi. <laughs> İyi fırınlamadığınız zaman, doğru rejim uygulamadığınız zaman o patlar, nazar çıkar.
Şamanlara sevgiyle. Peki ama arada nazardan patlıyor ya. <laughs> Peki şimdi bu şekli çok da öngöremiyorsunuz aslında.
<laughs>
Çıkacak şeyi.
Camda öngörüyorsunuz. Seramikte sadece sırlarda öngöremiyorsunuz. Camda hemen hemen 3 aşağı 5 yukarı ne yaptığınız belli. Çok değişikliğe uğramıyor. Renklerde belki renk tonlarında birazcık doğru bir öyle bir ufak tefek şeyler olabiliyor.
Ha. Evet. Ama 27 yıl ben şimdi şunu biraz daha katarsam şöyle olacak falan nasıl oluyor? Arada yanıltıyor mu size?
Çok yanıltıyor.
Hala yanıltıyor mu?
Tabii halen yanıltıyor. Yani mümkün değil.
O zaman bir 40 yılda falan bu iş tamamen çözülür mü?
Bilemiyorum bakalım.
<laughs>
<laughs> Önümüzdeki 40 yıla bakacağız.
Peki sevgili Özgür Beyciğim, ben sorularımla yönelttim. Sonunda diyorum ki ben neyi sormadım ya da siz ne söylemek istiyorsunuz? Sahne sizin.
Yok, çok güzel değindiniz. Teşekkür ediyorum yani şeylere. Tabii sorun şu. Benim bu atölye tabii yıllardan beri birçok seramik öğrencisine stajını yapmak için çok böyle gelip burada staj yaptılar. Hepsi şu anda üniversitelerde hocalar şeyler. Böyle tabii çok atölye yok. Yani bizim bu çalışmalar hep usta çırak ilişkisi dediğimiz yöntemle gelişir, geliştirilir. Dolayısıyla şimdi öğrencilerin de çok böyle staj yapacağı alanlar yok, atölyeler yok.
Sizde yapabiliyorlar hala.
Biz de yapabiliyorlar. Biz halen yardımcı oluyorum ama çok fazla olmamak kaydıyla, evet çok fazla olmamak kaydıyla tabii yardımcı oluyoruz, şey yapıyoruz ama
Kurslarınızın yanında böyle şey. Neticede ararlar sizi, randevu alırlar. Nüans seramik yazdık mı çıkıyor zaten internette de.
kesinlikle.
Evet.
Demek isteyeceğim şu olabilir son söz olarak da belki Toplumun sanata, yani daha doğrusu sanata, güzel sanatların bu alanlarına, plastik alanlarına biraz değer vermesi, bu değerlerini nasıl gösterecek diyeceksiniz. İşte dediğim gibi müteahhitlerin yaptığı yapılarda en azından yani %1 dahi olsa orada bir en azından bir sanat eseri koyması bizim ve gelecek nesiller için önemli bir nokta diye düşünüyorum.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederim geldiğiniz için.
Değerli izleyenlerimiz, bir güzel söyleşiyi daha burada sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizde kalın.